Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kayseri'deyiz. Kayseri Erciyes'teyiz. Erciyes'e kayak yapmaya geldik. Kayseri'ye gezmeye gelmiştik. Kayseri'ye gelince de Erciyes'e gelmeden olur mu? Kayak yapmadan olur mu? Çok güzel kar var Erciyes'te. Kaydık bayağı, çok güzel. <laughs> Çok hoşumuza gitti. İnsanlar hep kayıyor. O kadar kalabalık ki gördüğünüz gibi. Kayak yapanlar, tatile gelenler. Burası çok güzelmiş. Tavsiye ederim herkese. Kar, kış, Erciyes. <laughs>
Abla siz abla kayacaksınız değil mi?
Evet.
Boşuna kiralamayın abla.
Öyle mi? Ay teşekkür ederiz. Sizin mi ama? Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Evet, kayağımız da geldi hazır ayağımıza. <laughs> Arkadaşlar bir kere kaymış. Şimdi bize verdiler. Bundan ben kayacağım arkadaşlar. <laughs> Azıcık bir deneyelim bakalım canım. Hani bizim kayağı Hakan götürdü. İnşallah düşmeden, şaşmadan kayarız. Abba. Çek çek, freni falan yok, çek. Ay. Ben oturabilecek miyim? Ayaklarımız nerede oldu? Şuraya önüne.
Az daha öne Sude.
Sude çantanı. Sığmaz. Ayaklarım nerede duracak? Ha?
Allah.
Şurada mı?
Devam et.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Teyze.
Evet arkadaşlar, kıza bindim, kayıyorum. İnşallah düşmem.
Teyze şuradaki şeye çarparsan ne olacak?
Ayağımızı yere vuracağız.
Vallahi mi?
Çarpabiliriz, evet, dur. Dur dur, korkma, panik yapma. Doğru git, doğru git, doğru git, doğru git. Ayaklarını hafif hafif yere dur. Vur. Bineceğim yoksa. <laughs> Dur. Elimi şöyle yapayım mı? Söyle. <laughs> Gidiyor gidiyor. Hadi. <laughs> Çok güzel oluyormuş ya. Kemerin yok mu, başörtünü ağzına bağlasaydık?
Özgür'ün atkısı var ya.
He. Bak bağlasana.
Nerede? Atkısı yüzünde yok, düşmüş mü?
Bilmiyorum ki.
Özgür'ün atkısı nerede? Buradan kayalım gelin. Atkısı.
Ağzında bağlı mı?
Ağzında nerede bu ağzında?
Nerede? Burnuna bağlayalım, dur. Heh, burnuna bağlayalım, düşmez.
Evet arkadaşlar, kaydık, bayağı yorulduk. Tepeye çıkmak zor oluyor bayağı. <laughs> İnmek çok güzel, çok zevkliydi ama yukarı çıkmak çok yorucu. Yorulduk biraz. Burada da şey kayıyorlar, daha kız şeyleri, kayıkları, kızakları. O kadar kar tipi ki Erciyes, ben Erciyes'i ilk defa böyle gördüm. Üşüdük bayağı. Şimdi de çay içeceğiz. Erciyes'te kar çok arkadaşlar. Gelmek isteyenlere duyurulur. Çok zevkli, çok güzel. Hala da yağmak üzere. Yağıyor da yani şu anda kar yağıyor Erciyes'e. Kayseri'de hiç kar falan yoktu Kayseri'nin içinde. Ama Erciyes'e kar tipi. O kadar kalabalık ki burası. İnsanlar tatile gelmiş buraya. Burada kızak kiralanıyor. Bu kızaklar kiralanıyor. O boru gibi yerden de çıkılıyor. Asansör varmış orada. Biz çıkmadık oradan. Kendimiz yürüyerek çıktık. Biraz spor yapalım diye. Oradaki boru gibi yer var. Oradan asansörle çıkılıyor. Oradan sonra da kızaklara binip oradan aşağı kayılıyor. Çıkmak yorucu oldu. Biz bayağı yorulduk kendimiz çıktığımız için. Ama çıkamayanlar öyle asansörle çıkıyorlar. Oradan da kızakla kayıp iniyorlar. Burada da dağ kayıkçıları var. Dağ ayaklarına takıyorlar. Tabii biz onları beceremeyiz, yapamayız biz onları. Ben onlarda düşerim. Ama diğer kayık çok güzeldi, zevkliydi. Şurası da şeymiş, buz eviymiş orası da. Fotoğraf çekinmek için. Oteller var, kafeler var. Sosyal tesisler var büyük şehrin, Kayseri'nin. Kalabalık, çok kalabalık. Evet. ERCİYES KAYAK MERKEZİ. Gördüğünüz gibi Erciyes'te çok güzel kar var. Hem de fırtına. Halen de yağmakta. İnsanlar çok güzel kayıyorlar. Kızaklar, kayaklar. Çok zevkli. Tatile gelmek isteyene öneririm. Burası da buzda mıymış? Şimdi fotoğraf çekineceğiz burada da. Ben böyle ilk defa geldim Kayseri Erciyes'e. İlk defa kızak yaptım. Çok beğendim. Hoşuma gitti. Çayımızı içtik. Bayağı bir ısındık. Burası da kafeterya. Burada çay, kahve, yeme içme yeri. Kızak yapıp kayıp, üşüyüp yorulup burada gelip dinleniyor insanlar.
Biz de çayımızı içtik. Isındık biraz. Şimdi tekrar kayak yapacağız. Hadi. Haydi. Çek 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 çek. Evet, yuppi. Kıvırıyorum. Boş yerleri bul, boş yerleri bul. Şimdi de Kayseri'nin ta tepesine çıktık. Burada yeğenim evi varmış. Onların yazlık evlerine çıktık. Kayseri'nin manzarasını seyrettiriyor size gördüğünüz gibi. Bu Kayseri'nin manzarasına bakar mısınız? Burada kar yağıyor, orada güneş var.